Meral Hanım'ın mutfağından ıslak kurabiye. 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 adet yumurta, aldığı kadar un, 1 kase mavi haşhaş. Şerbet için 2,5 çay bardağı su, 2 çay bardağı şeker.
Ne yapıyorum? Şimdi yağımızı kurabiye, haşhaşlı kurabiye, brownie de denilebiliyor.
Islak kurabiye yapıyoruz.
Ama bana göre ıslak kurabiye diyelim. Birazcık yağımızı alalım.
Oda sıcaklığında tereyağı, margarin de kullanılıyormuş.
Evet.
Ben tercih etmiyorum.
Bugün biz
Tereyağı olur dedi. O yüzden tereyağı kullanıyoruz.
senin isteğin üzerine bugün buraya da tereyağı kullanacağız.
Evet.
Yağımızı aldık. Birazcık sıvı yağ alacağız. Bu bir çay bardağı.
Bir çay bardağı sıvı yağ koyduk.
Sıvı yağ koyduk. Bir çay bardağı şeker içine koyacağız.
Böyle şeylerde önemlidir ya ölçü. Hep bu biraz büyük bir çay bardağı.
Kurabiye de çok çok önemlidir.
İstersen yeterli.
Evet, bence de yeterli.
Tamam.
Şimdi Nursel'cim bu ölçüyle şerbet hazırlayacağız. 2 bardak şeker, 2,5 gibi su yapacağız.
Çay bardağında mı?
Evet, bu ölçüyle, bu ölçü.
Tamam. Eğer ıslak istemiyorsak bütün şekeri içine mi normalde koyardık?
İçine. Ama bunun özelliği sonradan o şerbetin dökülmesi. Çok sulu olmuyor, çok şerbetli olmayacak zaten. Siz de göreceksiniz sonuçta. Şimdi ben ne yapıyorum? Buna kakaoyu katacağım. Ben göz kararı koyuyorum.
Neredeyse o bir paket yapıyor. Hazır paketler satılıyor ya.
Bir paket, evet, bir paket kullanıyorum ben. Şimdi bunu yoğuracağız. Bir vanilya, bir de kabartma koyacağız. Aldığı kadar unla bunu yoğuracağım ben. Bir tane de yumurta.
Bir tane onu ben kırayım, elini batırma sen.
Evet. Tamam.
Oh, ne kadar güzel koktu değil mi?
Evet, kakao çok güzel koktu.
Aldığı kadar un mu?
Aldığı kadar onu anlayacağız zaten.
Unun ölçüsü mü var?
Evet. Bunun ölçüsü yok.
Tamam.
Ve ona bir ölçü veremiyorum.
Mesela unun ölçüsü yok dedin ya, atıyorum ununu fazla koydum.
Çok enteresan bir şey bence.
Ne yapmam lazım?
Evet, ben şu anda öyle yaptım.
Biraz yağ ek.
Mesela şu anda öyle yaptım.
Ha öyle mi?
<laughs> Evet.
Süper oldu o zaman. Ne yapıyoruz?
Çünkü tartmadan ne yapacağız? Birazcık daha sıvı yağ koyacağız.
Ha, güzel. Hı.
Tamam, onu şimdi anlayacağız.
Güzel. Bak ben böyle şeylerde mesela hiç iyi değilimdir. Haşhaş aldık.
Evet. Onu tamamen boşalt.
Mavi haşhaş olması gerekiyor dedin.
Mavi haşhaş uygundur. Evet.
Onu buna döküyoruz.
Hepsini dökelim.
Hepsini.
Evet.
Sen onu bir yandan yaparken ben şunları kaldırayım.
Şöyle yapıyorum. Hepsini kaldırabilirsin Nursel'cim. Şekerimiz kaynayınca kapatacağız.
Şöyle. Tamam. Büyüklüğünü ne kadar yapıyorsun? Ay minnak minnak.
Bu kadar işte bir yumurta azıcık daha kabaracak.
Aa, çok havalıymış. Ya bu var ya kahvenin yanına falan.
Kahvenin yanında inanılmaz güzel bir kurabiye.
Ay çok tatlı.
Evet.
Hı.
Şimdi şöyle yer değiştireceğiz.
Ay bu bana kalsın. Dur.
Hadi o sana kalsın.
Şöyle.
Uhu. Ah, süper oldular. Evet.
Şerbetimiz kaynıyor.
Bence kapatalım mı?
Gerçekten çok güzel bir tarifmiş. Teşekkür ediyorum beni kırmadığın için.
Ben teşekkür ederim. Evet, seni kırmadım.
Evet, bayıldım.
Çok güzel oldu. Son kurabiyemiz bu da bitti.
Bayıldım. Fırını
Soğuk da atabiliyoruz bunu, sorun değil.
tamam.
Bir 5-6 dakika sonra kapatacağız burayı.
Tamam. O zaman masayı hazırlayalım.
Tamam. Süper. Şimdi şerbetini dökeceğiz.
Islak kurabiye.
Evet.
Son bugünkü tarifimizdi.
Şerbeti soğuttuk. Ay, çok kötü bakıyorsun.
Sen nasıl bir şeysin ya?
Ay maşallah bana. Yaptım ya.
Çok güzel.
Uğraştım ve oldu.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Afiyet olsun. Burası ıslak kurabiye.
Kurabiyemiz.